Sayın basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Bizim meclis toplantılarımız açıktır. Vatandaşlar gelip dinleyebilirler. Ancak söz isteme, alkışlama, karışma ve pankart açmak yasaktır. Ben size istediğiniz zaman gelin, seyredin dedim. Bu pankartlar, ben onları lütfen indirin. Seyredin, yoksa sizi zabıtayla çıkarmak zorunda kalırım.
Sadece düşüncemizi
Tamam. Kapatın, kapatın, oturun ve bizi dinleyin.
Meclis üyelerine aktarmak için on beş dakika böyle duracağız.
Durmayacaksınız. Durmayacaksınız. Bildiğinizi dağıttınız. Lütfen onları indirin.
Emre zabıta girdi. Çık Emre, çık çık çık.
Sessiz bir
Bakın girerken size
Bizi buradan atamazsınız. Siz, biz özgürce haklarımızı kullanmak istiyoruz. Bizim hakkımızı ihlal edemezsiniz.
Zorluyorsunuz Sayın Başkan.
Biz demokratik hakkımızı kullanıyoruz. Yaptığımız
O burayı da mı onlara teslim edeceksiniz?
Biz demokrasi istiyoruz. Bunlarımız önünde olacak. Siz bunlara müsaade edemezsiniz. Bir de tutun lütfen kendine gel. Ben oyumu verdim C H P'ye. Beni on ikiye kadar
Ben oyumu arkasındayım. İzmir'in arkasındayım. Ben İzmirliyim. Satmaya hakkınız yok. Yok sen. Temiz hava, temiz yani. Asla son vermeyeceğim. Bizi öldürmeye hakkınız yok.